Hepinize merhaba, kanalı videoma hoş geldiniz. Bugün üzerinden uzun zaman geçti ama OLLIE'ni alacağım. Yeni karakter ama oyuna geldi. Çok zaman oldu ve ben şimdi anca alabildim. Öncelikle Brawl Pass'ta stratejimizi açıyoruz. Bakalım Süper Ender. Süper Ender. Zaten bir şey beklemiyordum. Gus'ın spreyi, evet. Ve OLLIE'miz gelsin bakalım. Açıkça söyleyeyim, ben OLLIE'ni çok fazla beğenmedim.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Beğenmedim. Brawl Talk'ta güçlü görünüyordu ama çok fazla beğenmedim yani. Ultisi de iyi ama hasarı az. Gerçekten hasarını hiç beğenmedim. Neydi ya onu? Ha, Sandy'den daha az vuruyor yani gerçekten. Biraz arttıralım şöyle seviyesini. Evet, seviyesini arttırabildiğim kadar arttırdım ve şimdi savaş topuna girip bir maç atıp videoyu sonlandıracağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Karşıya zaten bot geldi. Hareketlerinden anlamak mümkün. Ulti doldurursam çok iyi olacak. Ultisi size göstermek istiyorum gerçekten. Evet, ultisi insanı hipnoz et. Abicim yakın gelseydiniz iyi olurdu. Hop. Trick shot, işte bu. İsmimi de yakın zamanda değiştireceğim. Onun da videosunu kanala atacağım, merak etmeyin yani. Atma. Hayır. Hayır ya. Ultisini size gösteremedim. Neyse. Karakteri zaten biliyor olmanız gerekiyor. Bu arada arkadaşlar ben gümüş koltuğu aldım. Bence iyi bir kostüm. Gümüş koltuğu hiçbir zaman almazdım. Çünkü korsan koltuğum var. Alma sebebim ise altın koltuğu istiyorum yani. Bu koltuğu gerçekten sevdim. Colt da benim main karakterim olduğum için evet. Colt da benim main karakterim olduğum için gümüş koltuğu aldım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Alttan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.